Sultan Abdülaziz Han otuz ikinci Osmanlı Padişahı ve doksan altıncı İslam Halifesidir. yedi Şubat bin sekiz yüz otuz yılında doğmuştur. Babası otuzuncu Osmanlı Halifesi olan Sultan ikinci Mahmud Han'dır. Annesi ise Pertevniyal Valide Sultan'dır. Babası oğlu Abdülaziz Han'ın küçük yaşta din ve fen ilimleri öğrenmesi için Akşehirli Hasan Fehmi Efendi'yi vazifelendirdi. Şehzade Abdülaziz Efendi küçük yaşta bu ilimlerin yanı sıra Arapça ve Farsçayı da öğrendi. Sultan ata binmeyi, güreş tutmayı ki aynı zamanda pehlivan idi, cirit atmayı ve zamanın silahlarını en iyi şekilde kullanmayı öğrenmişti. Aynı zamanda dünya siyaseti ile yakından alakadar olur ve kendisini ilerideki saltanat zamanında memleketi ve milleti için yapacağı işlerde geliştirdi. Edebiyat bilgisinde de bir o kadar kuvvetliydi. Yazı yazmaktaki mahareti ise yazdığı mektuplardan anlaşılıyordu. Bunun en büyük misali ise Peygamber Efendimiz'e Bismihi Teala Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Ravza-i mübarekelerine takdim diyerek kaleme aldığı o mektubu şahaneleridir. Ağabeyi Sultan Abdülmecid Han'ın yirmi beş Haziran bin sekiz yüz altmış birde vefatıyla tahta cülus ettiler. Abdülmecid Han'ın vefatından önceki son sözleri "Vükela bana ihanet ettiler, seninle aramıza set çektiler" oldu. Sultan Abdülaziz Han'ın devri öyle bir devirdi ki Osmanlı eski heybet ve haşmetini kaybetmiş, Tanzimat ve ıslahat fermanının açtığı yaralar milleti taklitçilikten ve batılılaşmadan ileriye götürmüyordu. Müslümanların milli ve manevi değerleri yozlaştırıldı. Sultan Aziz Han'ın devlete hakim olması bazı kimseleri tedirgin ediyor ve harekete geçiriyordu. Özellikle de batılı devletleri sömürge düzenlerinin tehlikeye girdiğini gördüler. Tabiri caizse Sultan Abdülaziz Han'ın devlete hakim olması batılı devletlerin pişmiş aşlarına soğuk su katmak oluyordu. Çünkü herkes biliyordu ki Sultan Abdülaziz Han'ın güçlü ve heybetli yapısı millete emniyet veriyor ve kendisine duyduğu emniyeti artırıyordu. Batılılaşmadan ve taklitçilikten hoşlanmadığı için kendisini devleti kurtaracak yegane kimse olarak görüyorlardı. Hülasa devletin başına geçmesi içte ve dışta bir hareketlilik uyandırdı. Sultan Abdülaziz Han dinine çok sadık, Peygamber Efendimiz'e de son derece hürmetkar bir kimseydi. Tahta cülusunda ilk konuşması, adaletin yegane kaynağı olan şeriat-ı şerifeye dikkat edilmesi en büyük dileğimdir olmuştur.
Kur'an-ı Kerim'i her gün okurdu. Hatta şehit edilmeden evvel de Kur'an-ı Kerim ile meşgul olmuştur. Ne zaman Medine-i Münevvere'den bir mektup gelse, başkatibe okutmadan evvel abdestini tazeler, sonra da hürmetle onu dinlerdi. İşte dinine ve peygamberine son derece sadık olan bu padişah da ağabeyi Sultan Abdülmecid Han'ın uğradığı ihanete uğrayacak ve üçüncü Selim gibi birkaç darbeci ve hainin kurbanı olacaktı. Bu darbeciler millet adı altında sultana bir darbe düzenleyecekler ve daha sonra rahat edebilmek için onu şehit edeceklerdi. Mithat, Hüseyin Avni gibi paşalar sultanı kendi emellerine ulaşabilmek için bir engel olarak görüyorlardı. Hasan Hayrullah Efendi ve Mütercim Rüştü Paşa da bu kervana katılmışlardı. Bu dört şahsa Erkan-ı Erbaa veya Erkan-ı Hal de deniliyordu. Sultan bu Erkan-ı Erbaa'nın kendisini hiç sevmediklerini bildiği halde yine de kendilerini devletin başına getirmiştir ki ihtilalci fikirlerini yaymalarına mani olmak için. Bu zaman içerisinde Hüseyin Avni Paşa Serasker, Hasan Hayrullah Efendi Şeyhülislam, Mütercim Rüştü Paşa Sadrazam, içki masalarından kalkmayan ve Ali Osman yerine Ali Mithat olsa ne yazar diyen Mithat Paşa da vükela memuru idi. Erkan-ı Erbaa kendi saflarına darbeci dostlarını topladıktan sonra ilk iş olarak bir hal fetvası yazdırmaya koyuldular. Mithat Paşa fetva emini Kara Halil'i konağına çağırarak padişahın mülk ve milleti tahrip ve beytülmali israf ettiğinden bahsetmişti. Kara Halil Efendi ise böyle hayırlı bir işe çarşaf kadar fetva yazarım dedi ve sonunda fetvayı imzaladı. Bu sırada darbeciler padişahı halkın nazarında da itibarsız kılmak için dedikodular yapıyorlar ve darbe tarihini ayarlıyorlardı. Her ne kadar Şeyhülislam Hayrullah Efendi hal fetvasından vazgeçmek istese de Süleyman Paşa ona iş işten geçti, bundan sonra vazgeçerseniz paşaların hayatını hiçe saymış olursunuz diyordu. Ve en nihayetinde hal fetvası verildi. Padişahı hal etmek için otuz bir Mayıs gününü planlamışlardı. Ancak yirmi dokuz Mayıs Pazartesi günü Hüseyin Avni Paşa padişah tarafından saraya çağrılmıştır. Bu davet paşayı kuşkulandırdığından durumun padişah tarafından sezildiği şüphesine de kapılan Hüseyin Avni Paşa, işlerinin çok olduğunu ileri sürerek saraya gitmemişti. Hüseyin Avni hal konusunda acele etmeleri gerektiğini söyleyerek paşaları da bu konuda ikna etmişti. Bu arada Süleyman Paşa da Harbiye Mektebi'ndeki talebeler ile alakadar oluyor ve onları darbe için hazırlıyordu.
Serasker Hüseyin Avni Paşa ise rütbe ve makamını kullanıyor ve işleri daha da kolaylaştırıyordu. Hüseyin Avni Paşa, Suriye'den gelen talebelerin kışlalar açılana kadar sarayın bahçesinde çadırlarda kalmaları için sultandan izin almıştı. Süleyman Paşa da üç yüz Harbiye talebesini kandırıp sarayın düşmandan korunması için abluka altına alınması gerektiğini söylüyordu. Gerekeni yaptılar ve talebeleri de kandırıp sarayın bahçesine yerleştirdiler. Saraya giden bütün yollara da kendi adamlarını yerleştirmişlerdi. Hüseyin Avni, Mithat ve Rüştü Paşalar darbenin öğle vaktinde yapılmasından yana olsa da Süleyman Paşa buna itiraz edip gece vakti yapılmasının daha uygun olacağını söylemiş ve darbeci arkadaşlarını da ikna etmişti. Tarih otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı, saat gece dört buçuk. Süleyman Paşa kılıç ve süngüllü silahlarını kuşanmış, her şeyden habersiz olan talebelerle sarayın önüne gelmişti. Aslında burada dikkat edilmesi gereken bir husus daha vardı ki, padişahtan izinsiz ve vazifeli olmadığı halde sarayın etrafında süngü takmak suçtu. Neye hazırlanmıştı bu paşalar? Neyin hedefindeydiler? Gayeleri neydi? Bu gayelerin arkasında onları destekleyen kim vardı? Elbette ki batılı devletler vardı. Arkasından gittikleri boş bir emel vardı ve bu emele ulaşmak için talebeleri ve milleti kullanarak onlara makam ve mevki vaat etmişlerdi. Süleyman Paşa Darüssaade ağası ile konuşmak istiyordu. Cevher Ağa aceleyle gelmiş, üstünü başını bile düzeltememişti. Cevher Ağa kalabalığa ve duruma baktığında durumun ciddiyetinin farkına vardı. Süleyman Paşa sözlerine şöyle devam etti. Ağa Efendimiz, millet Sultan Abdülaziz Han'ı hal etti. Şahs-ı Hümayunlarına karşı bir kastımız yoktur. Kendilerini uyandırınız ve hazırlayınız. Topkapı Sarayı'na götüreceğiz. Burada yine dikkate şayan bir nokta vardır ki millet kelimesi kullanılıyor. Cevher Ağa bu durumdan rahatsız oluyor ve buna tahammül edemiyordu. İşte bu yüzden her ne kadar devlet ile alakalı bir mesele olduğunda sultanı kaldırmaya salahiyetli olsa dahi bu durum farklıydı. Sultanın huzuruna bu haberi vermeye çıkamadı. Derhal sultanın annesi Pertevniyal Valide Sultan'ı kaldırdı ve durumu ona izah etti. Valide-i Sultan hemen üzerine bir şey alarak sultanı uyandırmak için odasına gitti. Bu sırada toplar atılmaya ve sesleri duyulmaya başlamıştı. Valide-i Sultan cümlelerine takdir-i hüda diyerek başladı fakat devamını getiremedi.
Karışan cümlelerini toplamaya çalışıyordu. Pertevniyal Sultan'ın bu sözleri ve top sesleri Abdülaziz Han'a olayı adeta anlatıyordu. Sultan Aziz büyük bir üzüntü ile "Valide, bunlar Sultan beşinci Murad'ın cülûs toplarıdır. Beni amcam Sultan Selim Han'a döndürdüler ve bu işi Avni Paşa yapmıştır. Sanırım Rüştü ile Ahmet Paşa da birliktir. Cenab-ı Hakk'ın takdiri böyleymiş" diyerek takdir rızaya boyun eğmişti. Biraz sonra tahtından hal edilecek olan sultan ailesiyle beraber hazırlanmaya koyuldular. Eğer ki sultan askerlerinin oyuna getirilip kandırıldığını bilseydi bu durum farklı olabilirdi. Sultanı donanma askerleri bile kurtarabilirdi. Ancak Harbiye talebeleri bile bu durumdan ancak saatler sonra haberdar oldular. Sultan Abdülaziz Han ailesiyle hazırlanmış ve bizzat Hüseyin Avni Paşa'nın emriyle amcası Sultan üçüncü Selim'in şehit edildiği odaya kapatılmıştı. Bu meşhum fiili işlerken bir edepsizlik daha yapılıyordu. Sultanın şahsi eşyalarından yanına hiçbir şey almasına müsaade edilmemiş ve bütün şahsi servetine de el konmuştu. Sultan Abdülaziz Han'ın eşi Neşerek Nesrin Kadın Efendi'nin şalı, olası yanında mücevher alması ihtimaliyle darbeciler tarafından alınmıştı. Sultanın eşi bu soğukta üşüyor, hasta olup yatağa düşüyordu. Daha da kötüsü ise birkaç gün sonra vefat etmişti. Bütün bu olup bitenleri gözyaşları içerisinde bir kişi daha izliyordu ki, bu da birkaç ay sonra devletin hakimi olacak ve bütün bu darbecilerden hesap soracak olan Sultan ikinci. Abdülhamid Han idi. Abdülaziz Han bir kez daha teessür ile beni de amcam Sultan Selim gibi burada bitirmek istiyorlar. Bir devlette iki padişah olmaz valide diyordu. Kendi servetine ise el konulmuş ve fırsatçı darbeler tarafından yağmalanmıştı. Mücevherleri ise Hristaki isimli bir Rum sarrafa verilmiş ve bu şahıs daha pahalıya satar düşüncesiyle Paris'e gönderilmişti. Ancak bir daha geri dönmedi. Bütün bu rezaletleri ise Mithat Paşa sadece olan oldu, yapacak bir şey yok diyerek kapatmıştı. Tarih hala otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. Devletin şu an için iki hakimi olarak Hüseyin Avni ve Mithat Paşa görünüyordu. Süleyman Paşa Veliaht Murad Efendi'yi almaya gidiyordu. Serasker kapısında ve Dolmabahçe Sarayı'nda kendisi için bir cülus merasimi düzenlendikten sonra padişahlığı ilan olunmuştu. Sultan beşinci Murad'ın cülûsü gerçekleşmişti. Fakat kendisi de dört gün sonra olacak olanlardan habersizdi. Amcası Abdülaziz Han'ın tahttan indirileceğini biliyordu. Fakat onu feci bir şekilde şehit edeceklerinden haberi yoktu. Zaten bu durum karşısında şuurunu kaybetmiş ve iktidarı sadece doksan üç gün sürmüştü. Daha sonra onu da daimi cinnetten dolayı işini yapamadığı için diyerek tahttan indirdiler ve yerine Abdülhamid Han gelmişti.
Sultan Abdülaziz Han dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde şehit edildi. Kendisini sekiz kişilik bir grup hem darp hem de bileklerini kesmek suretiyle şehit ettiler. Her ne kadar Hüseyin Avni Paşa bu duruma el atıp da durumu cinayet değil de intihar süsü vererek kapatmak istese de bu durum fazla gizli kalmadı. Cezayirli Mustafa Pehlivan, Yozgatlı Mustafa Çavuş, Boyabatlı Hacı Mehmet'in yanında Fahri Bey, Binbaşı Necip, Ali, Reyhan ve Rakım ağaları tarafından adeta gözü para pul için dönmüş katil heyeti tarafından şehit edilmişti. Bu şahıslara da yine altın ve para vaat edilmişti. Zaten Sultan Abdülaziz Han, Mustafa Çavuş, Mustafa Pehlivan ve Hacı Mehmet'in kendisinin hizmetine verilmesinin boşuna olmadığını anlamış, her ne kadar istemese de onlar kendisinin hizmetine verilmiş ve Sultan validesine beni tahttan indirmeleri boşuna değil valide, elbette öldürmek istiyorlar demiştir. Nitekim de öyle olmuştu. Bir öğle vakti Sultan Kur'an-ı Kerim ile meşgul olurken Cezayirli Mustafa Pehlivan bir dizine, Boyabatlı Hacı Mehmet bir dizine oturmuş ve diğerleri ellerini bağlamış ve Yozgatlı Çavuş da bileklerini kesmişti. Bütün bu olaylara kızı Nazime Sultan gözleriyle şahit olmuştu. Daha sonra feryatlar duyulmaya başladı. Kendisinin olay yerinde incelenmesine izin verilmemişti. Sultan'da hala hayat imaresi vardı ve kendisini bir şilteye sarıp ölmesini beklediler. Bu yüzdendir ki saldırganların vazifelerini tam yapamamış olmaları ihtimali göz önüne alınaraktan kendisine tıbbi yardımda bulunulmaması ve bu arada cinayet mahallinden delilleri yok etmek için alelacele saraydan çıkarılmış ve karakol mahalline getirilmişti. Karakolda ise üzeri bir perde ile örtülmüştü. Doktorlar Hünkâr-ı Sabık'ın cesedini incelemek istediklerinde Hüseyin Avni Paşa, bu ceset Oduncu Ahmet'e ait değil, bir padişaha aittir. Bu yüzden size her tarafını gösteremem dedi. Hatta naaşı incelenmeden kendilerinin yazdığı bir rapora imza atmayan Hekim Ömer Paşa'nın rütbeleri söküldü ve askerlikten alınmıştı. Rapor, Abdülaziz Han'ın cesedinin incelenmesine göre değil, Hüseyin Avni Paşa'nın kararına göre yazılmıştı. Ancak Yıldız Mahkemesi'nde her şey ortaya çıkmıştı. Sultanın cenazesini yıkayan imamlar sol sakalının yolunduğunu ve göğsünde darbe izleri olduğunu itiraf etmişlerdi. Bütün bunlara tarih şahit oluyordu ve bir kişi daha şahit oluyordu. Bunları görüyor ve ileride devlet hakimi olduğu zaman soracağı hesabı bekliyordu. Evet, o şahıs Abdülhamid Han-ı Sani idi ve o gün amcasının hesabını sormayı kendisine vazife olarak bilen Abdülhamid Han, yirmi yedi Haziran bin sekiz yüz seksen bir'de Yıldız Mahkemesi'ni kurarak herkesten hesap sormuştur.
İşte devlet, vatan, millet için harcanan, feda edilen bir ömür. Abdülaziz Han, bugün hala bu şahsiyetlere dil uzatılabiliyorsa biraz tahattür etmek gerekir. Konuşulan şahsiyetin kim olduğuna bakmak gerekir. Aslında hulasa olarak denilebilir ki Sultan Abdülmecid Han'dan sonra tahta gelen Sultan Abdülaziz Han, darbecilerin kini ve sömürgeci devletlerin hırsları neticesinde şehit olmuştur.